G Q ödül törenindeyiz. Neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Vallahi çok heyecanlıyım. Eee, çok merakla bekliyorum bu gece kimler ödül alacak, nasıl bir gece olacak diye. Çok mutluyum, keyifliyim.
Çok şık görünüyorsunuz. Nasıl hazırlandınız geceye?
Teşekkür ederim.
Makyajınız, saçınız, kıyafet.
Eee, aslında bayağı kısa sürdü bu sefer hazırlanmam. Böyle, eee, çok hızlı ve rutin gelişti. Ama dediğim gibi yani çok hızlıydı her şey. Çok keyifliydi.
Harika. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Peki yeni proje hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Televizyonda yeni bir dizi.
Hı hı.
Biraz bahseder misiniz bize?
Eee, tabii, zaten daha önce de bahsetmiştim ama zaten aralık sonu bizim provalarımız ve setimiz başlayacak gibi görünüyor. İşte hepimiz hazırlık aşamasındayız. Daha tabii, eee, oturmayan bazı şeyler var. Onlardan sonra zaten biz de heyecanla sete çıkmayı bekliyoruz.
Kadro açıklandığı için set arkadaşlığı başladı mı? Peki öncesinde tanıdığınız arkadaşlarınız da varsa?
Eee, tanıdığım bazı oyuncular var ama daha henüz o noktaya gelemedik. Oyuncular henüz tanışmadı.
Harika. Var mı başka soru?
Erken final korkusu yaşıyor musunuz yeni açılan, yeni olan dizilerde?
Teşekkür ederim. Daha başlamadık, korkmak istemiyorum o yüzden.
Evet. <laughs> Son günlerde çünkü bazı diziler çok erken final yapanlar oldu aralarında.
Evet.
Sizde böyle bir korku yaşanıyor mu?
Eee, yani ş- senaryo okurken tabii acaba ne olacak diye düşünüyorsunuz ama aslında, eee, o reyting sisteminin ben çok senaryodan anlaşılabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Senaryo okurken genellikle de.
Yani, eee, gidişata göre değişen ve seyircinin takdirine bağlı bir şey olduğu için onu çok önceden sezemiyoruz maalesef.
Peki, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.